Merhaba. Merhum İbrahim Keresteci adına BemBirSen'in her yıl verdiği basın ödüllerinin bu senede sahiplerini buluyor. Levent Uslu Bey'e bir kez daha burada bu vefalarından dolayı teşekkür ediyorum. Çünkü BemBirSen gerçekten bir basın ödülünden ziyade vefa duygusuyla bu ödülleri basın emekçilerine her sene unutmayarak 10 Ocak Çalışan Gazeteciler Günü'nde muhakkak basın emekçilerine ödüllerini ulaştırıyor ve biz artık alışkanlık yaptı. BemBirSen'den birçok medya kuruluşundaki arkadaşlarımızla olduğu gibi bu sene ödül bekliyoruz veya ödüller kime gidecek diye merak içinde bekliyoruz. Levent Uslu Bey başta olmak üzere bütün BemBirSen ekibine teşekkürlerimi sunuyorum. Bu sene malum dünya, insanlık ve Türkiye çok zor bir günlerden geçiyor. Pandemi süreciyle birlikte en kısa sürede bugünleri de atlatıp normal platformlarda bu ödül törenlerinin de düzenleneceği eski normalimize geri dönmeyi ümit ediyorum. Herkese çok teşekkür ediyorum.